Herkese merhaba. Şimdi size birazcık solunumun neden önemli olduğundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz günlük ortalama 23.000 kez nefes alıp veriyoruz. Ve eğer nefes alıp verme paternimiz doğru değilse vücudumuzda solunum kaslarına yardımcı olan farklı bazı başka kasları kullanmak zorunda kalıyoruz. Ve bu kaslar da fazla yüklenmeye bağlı olarak gerginleşebiliyorlar. Ve bizde boyun problemleri, omuz problemleri, baş ağrısı gibi bazı problemlere sebep olabiliyorlar. Ve özellikle fibromiyalji gibi bütüncül sorunlarda, özellikle kronik strese sahip insanlarda solunum paterni bozuluyor. Ve bu solunum paternini biz bazı nefes stratejileriyle, bu nefes stratejilerinin beyinde bazı kimyasalları salgılaması yoluyla kişideki o otonom sinir sisteminin sempatik komponentinin çok aktif olma durumunu aşağı çektiğimiz, kronik olarak sahip olduğu ağrı şiddetini aşağıya doğru çektiğimiz bir yapıda aslında çalışmaya çalışıyoruz. Biliyoruz ki solunum bizim için birincil, en önemli yaşam kaynağı ve sporculara bile baktığımızda %90'ında aslında disfonksiyonel solunum paternlerini görüyoruz biz. Ve sadece ağrı ve sadece klinikte çalıştığımız diğer disfonksiyonlar veya problemlere yönelik değil, aynı zamanda eğer sporcuyla çalışan bir fizyoterapistseniz yine sporcu performansını arttırmaya yönelik kullanabileceğiniz birçok teknik öğreniyorsunuz ve sadece solunumla ilgili egzersizler değil, birçok farklı egzersiz ve protokollü bir şekilde, kademeli bir şekilde gelişimi izleyebileceğiniz şeyler öğreneceksiniz. Ama bunlara ek olarak solunumu farklı egzersizlerle, mesela stabilizasyon egzersizleriyle veya mobilizasyon egzersizleriyle nasıl kombine edebileceğinizi öğreneceksiniz. Ve buna da ek olarak solunumla ilgili bazı kasların manuel olarak nasıl tedavi edilebileceğini ve otonom sinir sistemi ile ilişkili bazı bölgelerin manuel olarak nasıl regüle edilebileceğini de öğreneceğiniz bir eğitim.